Ya eyyühellezine amenu. Ey Müslümanlar. İrka'u vescudu. Namazı tarif ediyor. Rükû edin, secde edin. Ve abudu rabbekum. Rabbinize kulluk edin. Ve fealul hayır. Hayırlar işleyin. Leallekum tuflihun. Kurtulursunuz. Yani burada rükû nasıl yapılır? Secde nasıl yapılır? Resulullah'ımız açıklar. Rükû yapın diyor. Rükû ne? Ne okuyacağız? Ne kadar duracağız? Secde ne? Nasıl duracağız? Vesaire. Efendim, peygamber açıklama yapar. Hızlı anlatıyorum. Namazda ellerimizin dört hali. Çok mühim bu. Konu geldi. Tekbirde eller böyle değil. Böyle de değil. Böyle de değil. Bazıları şöyle net tarif ediyor. Kıbleye dönük, ellerin hafif açık, tabii hal. Kitaplar öyle söylüyor. Tabii elin duruşu. El normal duruş bu. Elleri bağladığı zaman erkekler şöyle efendim tahter efendim surra, göbek altına bağlar. Bazıları diyor ki efendim hadis-i şerif var. Böyle bağlanır. O ananla alakalı o hadis. Onu baştan söyleyeyim. Onu koy kenara. Uğraştırma beni sabah sabah. Adam gibi böyle duracaksın. Anladın? Hanımlar böyle dururlar. Tesettüre uygun da olsun diye. Yok efendim. İşine bak kardeşim. Benim dinimden oynama. Canımı sıkma sabah sabah. He, açıyorlar. He. Bir de Veysel, bir ayağa kalkar mısın? Hani hürmeten de ellerini bir bağla. Yok, namaz için yapma. Normal tabii ol. Bak arkadaşımız ayağa kalktı. Bak ayaklarının şeyi. Elleri de böyle bak. Namaz tabii bir duruştur. Yani ayaklarını açar mısın? Bir insanın tabii duruşu böyle bir duruş hiç var mı yani? Böyle ayaklarını aç. Zorlanıyor. İslam tabiidir. Mutattır. Bir insanın fiziki normal yapısı. Normal duruşun ne? Namazda öyle dur. En kolay tarif. Ellerini nasıl bağlarsın? Eller böyle, hiç böyle bir... Yani bir insan normal dururken ellerini nasıl tutuyorsa tabii, meşgul etme. Uzuvlar seni meşgul, söyleyin, etmesin. Şimdi böyle durduğu zaman adamı meşgul eder. Ben meşgul olurum. Olmam diyen yalan söyler. Ben ikna etmekle uğraşmıyorum. Yani din deseydi ki böyle yap, böyle yapardım. Amenna. Ama din diyor ki tabii olsun diyor. Secdeye giden bir insan da öyle fazla bükülmesi olmuyor tabii. Tabii gidiyorsun. Normal değil mi? Yani namazdaki şekiller tabii, insanın normal tabii yapısı. Bak Veysel Bey ayağa kalktığı gibi duruşu bu. Bir daha tatbik edelim. Önemli bir konu. Oturun yere. Tatbikat yani hiç namazı değil de hızlı ayağa kalkın. Bak duruş şekli bu. Siz de yapsanız aynısını yaparsınız. Yani bir insan ayağa kalktığında tabii duruş şekli. Nasıl duruyorsun? Böyle yarım metre. Efendim devenin ayaklarını açar gibi böyle. Zürafa yapıyor bir de değil mi öyle? Su içmek istiyor da boyun inmiyor aşağıya. Her neyse şimdi o konulara girmeyelim. Ama yapma arkadaşım ya. Ya bırak bu güzel bir namazımız, oynama ya. Ya böyle gelmiş bu zamana kadar. Nokta. Şimdi burada eller Böyle. Efendim tahte sürre. Dizlerde böyle dizleri kaplayacak şekilde, <laughs> o benim tabirim, arslan pençesi diyorum ben. Öyle şöyle kaplasın diyor yani. Dizi kapla. Böyle dizin üzerinde böyle tutmak doğru değil. Böyle dizleri kaplasın. Secdede eller bak böyle. Böyle değil. Böyle değil. Böyle. Bildiğiniz kapalı. Unutmayalım. Yani bütün parmaklar, ayaklar hep kıbleyi göstersin. Bu. Secde bu. Eller, dizler yere yapışmayacak. Onu biliyorsunuz. Dirsekleri yapıştırmıyoruz. Eller böyle. Kıbleye dönük. İçeriye dönük değil. Böyle. Ve eller, avuçlar kapalı. Ettehiyyatiye oturduğumuzda dizüstü böyle kıbleden dönmesin. Eşreful mecalis mestukbilel kıble. En güzel oturuş hep kıbleye dönük. Böyle olursa kıbleden dön. Böyle. Yani parmaklar hafif, tabii açık. Orada böyle kapalı değil. Tek kapalı olduğu yer secde. Hızlı anlatıyorum. Allahu Ekber düz, hafif, parmaklar açık. Tahta süre göbek altı bağlıyoruz. Dizlerimizi kavruyoruz. Diz üstünde değil, dizlerimizi böyle kavradık rükuda. Secdede böyle yapıyoruz. Efendim tahiyyata oturduğumuzda dizüstü, ellerimiz hafif, hafif açık. Ellerimizin yönünü çevirmeden Rabbim kabul olunacak ihlaslı namazlar nasip eylesin.